Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ama bir şey yapacağım. Bak ben şu an buradan ışınlandım yani. Ne yapalım? Evet. Şu an ne aldığını düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bu linke basalım bakalım. Tıkır tıkır. Burada ne yapalım söyleyelim. Siz hangisini istiyorsanız. Bu arada ben seçene kadar like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Siz en sevdiğiniz renk neyse yorumlara yazın da. Çok mutlu olurum. Bak şöyle şeyler var. Çok güzel. Ben bu evi sevdiğim yapmak istiyorum. Kaç blok? Şuraya yaptım. 124 blok. Çok kolay, çok kolay, çok kolay. Bu arada ben her böyle bir şey yaptığımda 3 blok oluyor. Yani bir blok koyduğumda 3 blok denge oluyor. Bitti. Bu çok kolay değil mi? Bitecek, bitecek, bitecek. Çok az kaldı, çok az kaldı. Bitti.
Ara gel.
Şu an oyun şöyle içerisini yaptım.
Aren.
Sonra da içerisi şöyle.
Ya ne? Ne?
Vallahi güzel bir ev olmuş. Aha. Bakın ağaç uçuyor. Bir elmas bloğumuzu ilk bir alalım. Neredeydi? Şurada. Bu evin aynı mavi bloklarıyla yapacağım. Mavi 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 mavi. Cam da olsun ya. Camsız ev mi olur hiç? Düşünüyor musunuz? Dokuz. Ve de mumlalarım. Gördüğünüz gibi içerisi çok karanlık. Mumlarla ışınlandırıyoruz. Ben çok beğendim. Peki siz? Tatlı olarak ben bu bloğu kullanmak istiyorum bunları. Bunu kullanayım. Tamam tamam, bu çok güzel. Peki siz hangi renk yapmak istiyorsanız şu yorumlara yazın.
Ya da şuraya yapayım, evet. 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4. Tamam. Şu an bayağı güzel oluyor ya. İyi mi arkadaşlar? Aynı şekilde dur. İlk bir kalınlığını ölçeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kalınlık. Bu arada ben yaptığım yeri beğenmedim. 8 kalınlık şuraya yapalım. 1 1 2, 3 4 yaptık. 1 2 3 4. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8. Vallahi ben bu şu an evi çok beğendim. Hemen şöyle yapacağız.
Aren.
Sonra da bak. Şurada iki tane yanlardan şu bloklara benzeyen bir şey var. Yani buraya da koyabiliriz.
Aren bir dakika. Bir şey yapacağım. Bir şey. Dur. Başka bir şey. Tamam, Minecraft'ta. Minecraft'ta. Dur bir şey.
Allah'ını seversen.